Merhaba Akrep. Umarım bu kaydı sessiz bir anda, belki küçük bir kahveyle dinliyorsundur. Çünkü Kasım senin aynı derinleşmenin, arınmanın ve ben aslında neyim, ne istiyorum diye dürüstçe bırakmanın zamanı. Dışarıdan güçlü görünmek kolay, biliyorum. Ama bu ayın mesajı şu: gücün zırhından değil, içindeki sakin merkezden geliyor. Ayın ilk günlerinde duygular dalgalanabilir. Eski bir konu, beklenmedik bir cümle ya da bir rüya. Sanki alttan alta çözülmek isteyen bir düğüm var. Kendini suçlamadan bu duygu bana ne anlatmak istiyor diye sor. Akrebin sezgisi keskindir. Cevabı zaten içinden fısıldar. Özellikle ayın ilk yarısında kısa yürüyüşler, telefonsuz 15 dakikalık susuşlar zihnini berraklaştırır. Unutma, bazı cevaplar sessizlikte verilir. Aşk ve ilişkiler tarafında derinlik arıyorsun. Yarım bağlantı seni yormaya başladı bu ay. Netliğe davetlisin. İlişkindeysen bazen içinden geçenleri biriktirip sınamak isteyebilirsin. Ama test etmeden açıkça söylemeyi dene. Bunu duyduğumda içim şöyle sıkışıyor gibi ben dil cümlelerini savunmaya indirir. Küçük bir pratik. Haftada bir duygu check-in anı, 10 dakika telefonsuz. Sadece bu hafta bana ne oldu? Sende ne oldu? Konuşması. Bu tarz konuşmalar yapabilirsiniz. Bekarsan Kasım'da manyetik çekimin artıyor. Güçlü bakışlar, derin sohbetler. Yine de kendini tüketen tutkulardan çok huzurlu derinliği seç. Biri senin sınırlarına saygı duyuyor ve duygunu taşıyorsa o bağlantı ışıldar. Kariyer ve hedefler bölümünde keskin bir odak ihtiyacı var. Birden fazla proje dağılmak yerine bu ayki ana hedef seç ve onun etrafında plan kur. Kısacık bir sistem önerisi. 90 dakikalık derin çalışma blokları, bildirim kapalı, tek hedef, blok bittiğinde 10 dakika esneme. Su, hava. Bu ritim akrebin derinleşen zihninin en verimli moda taşır. Sunum, başvuru, portföy, mükemmelliyet tuzağına düşme. %80 hazırsa paylaş. Kalan %20'si süreçte dolgunlaştırırsın. Ayrıca küçük bir network hamlesi işe yarar. Uzun süredir takip ettiğin birine iki cümlelik samimi, samimi bir mesaj at. Şu çalışmanız şu konuda bana ilham oldu. Minik bir sorun var gibi kapılar bazen nazik bir merhaba ile bile açılır. Maddi konularda güç kaynak teması belirgin. Para sadece rakam değil. Enerji, zaman ve dikkat de birebir kaynaktır. Bu ay sızıntıları kapatma, yap.
Kullanmadığın abonelik gereksiz masraf, seni yoran küçük harcama kalıpları hepsini listele ve ikiye ayır. Vazgeçilecekler, azaltılacaklar. Kendine bir güven fonu oluştur. Küçük ama düzenli birikim akrebin içsel güvenini güçlendirir. Eşinle, ailenle para konuşacaksan hedefe odaklı konuş. Önce şu borç bir bitsin, sonra X'e yatırım gibi. Kimin haklı olduğu değil, sistemin sürdürülebildiği önemli. Aile ve sosyal çevrede seçici olman doğal. Bu ay kalabalıklarda kaybolmak yerine 2-3 kişiyle derin sohbetler seni daha çok besler. Bir aile meselesi nazikçe gündeme gelebilir. Savunmayı geçmeden merakla yaklaş. Bunu söylediğinde ben de karşılığı şu oldu. Sende ne oldu? Cümle sakin kaldıkça geçmişin yükü çabuk erir. Arkadaş çevrende de enerjimi genişletenler ve daraltanlar listesi yap. İkincisiyle mesafeyi nazikçe aç. Suçluluk duymadan bunu kendine yap. Bu bir sadakattir. Ruhsal ve bedensel bakım alanında arınma ritüelleri iyi gelir size. Sıcak duşta kısa bir tuz su arınması yapabilirsin. Sağlığın uygunsa omuzlarından aşağı dökerken içinden ağırlığı bırakıyorum de. Nefesin için 4, 7, 8 tekniğini dene. 4 saniye al, 7 saniye tut, 8 saniye ver. Günde 2 tur. Sinir sistemini yumuşatır, uyku düzenini derinleştirir. Yazı egzersizi de öneririm. 10 dakika gölge yazısı. Yargılamadan aklına geleni dök. Bitince kağıdı katla, beni korumana artık gerek yok deyip bırak. Bazen en iyi arınma kelimelerle olur. Sınırlar bu ayın altın kelimesi. Hayır demek, bağ koparmak değildir. İlişkiyi netleştirir, kendi ritmini, uykunu, iş, aşk dengesini koruyan sınırlar koyduğunda dönüşüm çok daha zarif ilerler. Telefonuna sessiz saatler tanımla. Mesajlar bekleyebilir. Ruhun beklemesin. Kasım'ın gizli dersi şu sana. Güç kontrol etmekten değil, güvenmekten de doğar. Kontrolün sende olmadığı yerlerde niyeti belirle ve akışına izin ver. Benim olan bana zaman geldiğinde gelir. Bu cümleyi notlarına yaz. Zorlandığında yüksek sesle oku. Sesin sistemine komut gibi işler. Kapanışı küçük bir niyetle yapalım isterseniz akrep burçları. Kasım ayında derinliğimi sevgiyle sahipleniyorum. Beni yoranı bırakıyorum. Beni büyüteni seçiyorum. Sınırlarım nazik, kalbim açık, yolum net. Bunu haftada bir tekrarla, her tekrar içinde sağlam çekirdeği biraz daha görünür kılar.
Ve unutmayın Akrep Burcu, senin dönüşümün başkalarına da cesaret olur. Işığın parlak olduğu kadar gölgen de bilge. İkisini de kabullendiğinde ayın sonunda aynaya bakan gözlerin daha sakin, duruşun daha dik olacak. Ben buradayım. Sen dürüst ve tutarlı kaldıkça hayat da aynı dürüstlükte karşılık verir sizlere.